Aa, merhaba arkadaşlar. Asya'yı arıyorum. Bir bakayım. Aa, Asya uyumuş. Aa, Asya'm yoruldu demek. Aa, Asya uyur gezer olmuş. Asya. İnanmıyorum. Asya nereye gidiyor? Aa, Asya koltuğun kenarında uyuyor. Aa, uyudu kaldı. Asya. Eyvah eyvah, ne yapmam gerek acaba? Aa, Asya kaydırağa gidiyor. Uyur gezer Asya. Aa, Asya kaydırakta uyudu. İnanmıyorum. Hiç böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Asya televizyon sehpasında uyudu. Allah Allah. Şu an şoktayım. Asya yatağın kenarında da uyudu. Aa, yerinde duramıyor. Böyle bir uyur gezerlik böyle mi oluyor? Yazı tahtasında uyudu. Eyvah eyvah, Asya yazı tahtasında uyudu. Asya benim başucumdaki komodinin üstünde de uyudu. Eyvah, uyur gezer oldu benim kızım. Aa, en son Asya halının üstünde uyudu. Eyvah, eyvah. Kalktı oradan, kalkıyor ve evet, koltuğun üstüne yattı şu anda Asya. Neyse, bir bunu bir bakayım da yerine yatırayım. Yoksa hep böyle gezecek bak. Televizyon yatacak yer arıyor bu çocuk ya. İnanmıyorum ya.